Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. İlk bölümlerden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerden tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.